Merhaba arkadaşlar, yeniden bir video ile beraberiz. Erken çocuklukta gelişim videosuna devam edeceğiz. Bugün de Vygotsky'den bahsedeceğiz. Vygotsky biliyorsunuz ki Piaget gibi bilişsel gelişimde önemli bir e, kahraman. Bizim e, baş kahramanlarımızdan biri. Vygotsky Piaget ile şu noktada ayrılıyor. Piaget dil, e, bilişsel gelişimi dil ve sosyal gelişmeye bağlı ve deney ve gö- deney gözlem yoluyla çocukları inceliyor. Vygotsky de diyor ki çocukları bu şekilde inceleyemeyiz, onların bulunduğu ortamı incelememiz gerekiyor diyor. Yani birazcık daha var olan sosyal durumu, sosyal kültürü incelememiz lazım diyor. Bu noktada Piaget'in yetersiz kaldığını söylüyor. Çocukları bireysel olarak incelemek onları anlama, anlamak için yetersizdir görüşünü savunuyor. Vygotsky'nin e, bilişsel gelişimi, evet dil önemli ama bizim yakınsak gelişim alanı dediğimiz sosyal çevrenin çocuk üzerindeki etkisi de önemli diyor. Çocuk çevresinden etkili bir öğrenme gerçekleştirirse çocuğun gelişimi hızlanır görüşünü savunuyor. Biraz Vygotsky'nin e, kültüre bakışına bakalım. E, Vygotsky kültür ve düşünme arasında şöyle bir bağlantı kurmuş. Kültür, yani çevremizde bulunan insanlar, çevremizde bulunan ortam bizim nasıl düşüneceğimizi etki ediyor. Yani bir toplumda toplumun bakış açısı nasılsa çocuğun bakış açısı da o yönde gelişiyor. Şöyle düşüneceğiz. Mesela Amerika'daki bir e, mesela Amerika'da veya yurt dışında bir çocuk düşünelim. Çocukların genelde soğuktan hani çok korumazlar. Yani çocuklar üstsüz başsız dışarıya çıkabilirler ve hani hastalanmazlar. Ama bizim Türk çocuklarına bakalım, birazcık daha narindirler. Yani anne baba, çevre onlara bu şekilde davrandığı için, çok fazla üstüne düştüğü için montsuz dışarıya çıkmak onlar için bir aykırı davranıştır. Bundan da mesela bu en basit, bu geldi şu anda aklıma. Örnekten de anlayacağımız gibi kültür bizim davranışlarımızı, konuşmalarımızı etkileyen bir etmen. Bunun yanında dil de kültürden etkilenen başka bir e, düşünme aracı. Dil bizim e, düşünmemizi sağlıyor. Vygotsky'den bahsediyoruz devamında yine. Dil bizim düşünme aracımız ve önce dilimiz dışsal olarak gelişiyor. Yani kültürümüzden etkilenerek gelişiyor. Daha sonra bize yansıyor. Vygotsky'nin önemli olan iki tane kavramından bahsedeceğiz. Yapı iskelesi ve yakınsak gelişim alanı. Şimdi yapı iskelesi ve yakınsak gelişim alanı. Çocuğun e, ikisi aslında karışan kavramlar. Yapı iskelesinden bahsedeceğim. Yapı iskelesinde çocuk bir puzzle yapıyor ve puzzle yaparken tıkanıyor. Bir yerde yapamıyor.
Daha sonra anne veya baba biri geliyor. Sence bu puzzle'ı nereye koyabiliriz deyip onun bir öz düzenleme yapmasını sağlıyor. Çocuk o parçanın nereye konacağını düşünüyor. Yani anne baba çocukla arasında bir e, bağlantı kurmuş oluyor. Kendi, kendi arasında bir bağlantı kurmuş oluyor. Yakınsak gelişim alanı ise çocuğa bir e, süreçte bilişsel çıraklık gelebilir burada aklımıza. Bir iş öğretilecek çocuğa. Mesela bulaşık yıkama davranışı öğretilecek. E, çocuk önce diyoruz ki önce bulaşıkları şu şekilde yıkayacaksın deyip biz kendimiz gösteriyoruz. Daha sonra devamında çocuğun önce eline tabağı veriyoruz. Biz köpüklüyoruz. Sonra çocuk yıkamasını sağlıyoruz. Tabağı bir taraftan tutuyoruz. Suyu açıyoruz. Zamanla çocuktan yardımımızı, desteğimizi çektiğimiz zaman yakınsak gelişim alanı daha da çocuğun genişliyor. Yani e, çocuk daha çok şey beceri yapabilir oluyor. Aslında yakınsak gelişim alanı bir beceri konusunda bizim ona rehberlik etmemiz. Yapı iskelesiyle çocuk, yapı iskelesi ise çocukla ebeveyn veya öğretmen arasındaki bir köprü görevini görüyor. Çocuğa öz düzenleme yapma becerisi kazandırıyoruz aslında. Çocuğa fikir veriyoruz, ipucu veriyoruz. Yakınsak gelişim alanında daha çok rehber oluyoruz. Yani ne kadar yayınlar bu iki kavramı beraber alsa da Ö S Y M bunu yapmıyor. Her zaman bu kavramları farklı şekilde, yani ikisini ayrı ayrı ele alıyor. İkisinin olduğu seçeneği koymuyor. Yani bizim Vygotsky'de bileceğimiz bilişsel gelişimle alakalı çocuk çevreden etkilenir, dilini geliştirir, dil de çocuğun gelişmesini sağlar. Aslında bundan bahsediyor. Çocuk e, bu süreçte kendi kendine özel konuşmalar yapıyor. Daha sonra tabii ki bu dil dil gelişime de giriyor ama bilişsel gelişime de giriyor. Özel konuşmalar yapıyor. Daha sonra bu özel konuşmalar büyük yaşta içsel, e, içsel, içsel, iç sese dönüyor. İçsel konuşmaya dönüyor. Bunu e, Ö S Y M sordu ve e, çok sevdiği kavramlardan yapı iskelesi, yakınsak gelişim alanını sormadı ama içsel özel konuşmayı sordu. Biz de bunlara dikkat edeceğiz. Özel konuşma, ben merkezci konuşma, monolog konuşma ama Vygotsky'ye göre sorur, sorarsa özel konuşma diye ele alacağız. İçsel konuşma ise çocuğun artık ileriki yaşlarda içinden düşünmesi, bunu böyle yapmalısın, şunu şöyle yapmalısın gibi şeyleri dile getirmesi. E, Vygotsky'den de bu kadar bahsedeceğiz. Şimdi e, çocukların genel anlamda ha bir Vygotsky ile şeyin ayrımını alalım önce, dur. Daha sonra ona geçelim. Önce Vygotsky ile Piaget'in farklarından bir bahsedelim. Şimdi ilk farkımız şu. Dediğimiz gibi Piaget e, çocukları tek tek gözlemleyip onu genelliyor. Yani kültür, kültürel, kül, kültürel ve sosyal şekilde ayırmıyor. Çocuğun e, kültürel çevresini esas almıyor. Ama Vygotsky çocuğun sosyal kültürel çevresinden bağımsız hareket etmememiz gerektiğini savunuyor. Vygotsky canlıları hayvan ve insan gelişim olarak farklı ele alıyor ama e, Piaget yine bir genelleme, yani hayvanlar da insanlarla benzer canlılardır diye benzer varlıklardır görüşünü savunuyor. E, Piaget bilişsel gelişiminin keşfetmeden, yani çocuğun biliyorsunuz ki motor dönemde çocuk ne yapıyordu? Kendi keşifleriyle bir şeyler yapıyordu. Vygotsky ise hayır, çocuk bebekken bilgiyi yetişkinler tarafından alır ve yetişkinler tarafından bu bilgi edinilir görüşünü savunuyor. Piaget diyor ki çocuk aldığı bilgiyi tek başına yapılandırabilir ama Vygotsky de çocuk bir yetişkin rehberliğinde veya bir yetişkin önderliğinde bilgiyi edinirse ve onunla yapılandırırsa daha kalıcı olur diyor. Vygotsky'ye göre bizim yetişkinlerimiz çok önemli. Evet, akranlarımız da önemli, yetişkinlerimiz daha çok önemli. Piaget'e göre ise bizim sadece akranlarımız önemli. Kendi yaş grubumuzdaki insanlar önemli. E, bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videomuzda bilişsel gelişimin e, detaylı olarak e, neler yapabilir çocuklar? Bir sıfır altı yaş, e, sıfır altı yaş arasında neler yapabilir? Bunlardan bahsedeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi unutmayın.